Sevgili Mersinliler, çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde sizlerle böyle bir iftar sofrasında bir arada bulunuyoruz. Öncelikle bu iftar programında bizleri bir araya getiren AK Parti Mersin İl Teşkilatımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere şükranlarımı ayrıca ifade etmek istiyorum. Dün mübarek Kadir Gecesi'ni ihya ettik ve artık Ramazan-ı Şerif'in son günlerine eriştik. Rabbim bu mübarek ayda ve Kadir Gecesi'nde edilen duaları, yapılan ibadet ve hayırları kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, Mersin başta olmak üzere Çukurova bölgemiz aslında yaşadığımız coğrafyanın bir özetidir. Her etnik kökenden, her inançtan, her sosyal tabakadan insanımız burada huzur içinde, birlik ve beraberlik içinde yaşıyor. Çukurova'da tesis edilen kardeşlik iklimi tüm bölgemize, tüm coğrafyamıza ilham kaynağı oluyor. Bakınız, Mersin bu renkli ve zengin yapısıyla aslında yeni Türkiye'nin de adeta aynası olarak önümüzde bir güzel örnek olarak duruyor. Burada Türkmen kardeşlerimiz var. Burada Kürt, Arap kardeşlerimiz var. Burada Gürcü, Çerkez, Roman kardeşlerimiz var. Her inançtan, her mezhepten kardeşlerimiz Mersin'de bir arada yaşıyor. Hiç kimse kimsenin etnik kökeniyle, inancıyla, siyasi görüşüyle ilgilenmiyor. Mersin bu renkli yapısını, bu hoşgörü iklimini kalkınma için, refah için seferber ediyor ve gerçekten güzel neticeler alıyor. Mersin'deki şu atmosfer, şu iklim bizim Türkiye'nin genelinde görmek istediğimiz manzaradır. Farklılıkları bir kenara bırakalım. İnsanların inançlarıyla, değerleriyle, kültürleriyle uğraşmayalım. Kimseyi ötekileştirmeden, tahkir etmeden, hor görmeden insana sadece insan olduğu için değer verelim. Enerjimizi sanayiye, ticarete, kalkınmaya, refaha ve toplumsal barışa sarf edelim. Böylece aydınlık geleceği inşa edelim. 12 yıldır Türkiye'de yapmak istediğimiz işte budur. Allah'a hamdolsun. Bütün engellemelere rağmen bu yolda önemli mesafeler kat ettik.
Şuraya dikkatlerinizi çekiyorum. CHP eğer bu toplumu kutuplaştıramazsa oy alamaz. MHP eğer toplumu kutuplaştıramazsa oy alamaz. HDP eğer toplumu farklı kutuplara ayırmazsa ayakta kalamaz. Neyle oy alacaklar? Nasıl ayakta kalabilecekler? Plan yok, proje yok, vizyon yok, geleceğe dair bir muhayyile yok. Ekonomiyi nasıl büyütürüz? Türkiye'yi nasıl daha ileri götürürüz? Demokrasiyi nasıl daha ileri standartlara kavuştururuz? Buna yönelik bir yol haritaları yok. Ellerindeki tek malzeme kutuplaştırmak. Toplumu ne kadar korkutur, ne kadar kışkırtır ve kutuplaştırırlarsa o kadar ayakta kalabiliyorlar. Ancak sizler de takdir edersiniz ki bu siyaset tarzı eski Türkiye'nin siyaset tarzıdır. Bu siyaset tarzı artık hükmünü kaybediyor. Yeni Türkiye ve aziz milletimiz kutuplaştırıcı değil, birleştirici siyaset istiyor. Biz işte bunun için Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni hayata geçirdik. Çözüm sürecine bunun için önem verdik. Çözüm sürecinin başarıya ulaşması için her şeyi göze aldık. Paralel yapıyla da işte bunun için tavizsiz bir mücadele yürütüyoruz. Dedim ya, inlerine gireceğiz. İnlerine giriyoruz. Eğer bu kardeşinizi Cumhurbaşkanlığı makamına gönderirseniz bilesiniz ki bu mücadeleden asla taviz vermem. Yine vermeyeceğim. Bu paralel yapının faaliyetleri ulusal güvenliğimizi tehdit eden bir anlayışla devam etmiştir. Onun için buna karşı mücadele birinci derecede o makamda bizim görevimiz olacaktır. Demokrasi, hak ve özgürlükleri bunun için sürekli geliştiriyoruz, genişletiyoruz. Ekonomide istikrara, büyümeye, refahın artışına ve gelir dağılımındaki adalete bunun için özel önem veriyoruz. Bunun için savunma sanayimizi güçlendiriyoruz. Ordumuzun ihtiyaçlarının mümkünse tamamının milli imkanlarla ülke içinde karşılamak için çalışıyoruz. Ah benim Mersinli kardeşlerim. Biz gelmeden önce acaba savunma sanayimizde Türk Silahlı Kuvvetlerimize ihtiyaçları için Amerika ne gönderir, Batı ne gönderir diye bakarken şimdi artık bu ihtiyacımızın %50'den fazlasını yerli üretimle karşılar hale geldi.
Eğitimde, sağlıkta, bilim ve teknolojide, ulaştırmada ve diğer alanlarda gerçekleştirdiğimiz sürmekte olan hamlelerimizin gerisinde bu anlayış var. Türkiye'nin 2023 hedeflerinin gerisindeki vizyon işte budur. Bununla da yetinmedik. 2053, 2071 vizyonumuzu gelecek nesillere bir kılavuz olarak, bir rehber olarak işte bu sebeple gündeme getirdik. Şu anda küçük yavrularımızı görüyorum. İşte bu yavrularımız bugün attığımız temellerin inşallah inşa edildiği bir Türkiye'de yaşayacaklar. İnşallah torunlarımız bunu yaşayacaklar. Biz güçlü olmak zorundayız. Değerli kardeşlerim, her alanda güçlü olmak, her alanda kendi tasarımlarımızı, kendi üretimlerimizi gerçekleştirmek mecburiyetindeyiz. Türkiye bugün bir Suriye, bir Ukrayna, bir Mısır değilse bizim bu gerçeği görerek son 12 yılda hayata geçirdiğimiz reformlar, hayata geçirdiğimiz hizmetler sayesindedir. Ülkemizi de aynı kervana katmak için inanın çok uğraştılar. Çok oyunlar kurdular. Çok teşebbüslerde bulundular. Attığımız her adımda önümüzde bir engel bulduk. Başlattığımız her hamlenin karşısında setler örüldüğünü gördük. Sadece dışarıdan değil, içeriden de engellemelere maruz kaldık. Kimi zaman partimizi kapatmak istediler. Kimi zaman hükümetimizi yıkmak istediler. Kimi zaman yatırımlarımızı engellemek istediler. Kimi zaman iftiralarla, yalanlarla, montajlarla bizzat bizi hedef aldılar. Bugün artık milletimiz de görüyor ve biliyor ki bu saldırıların hedefi ne AK Parti'dir ne Tayyip Erdoğan'dır. Hedef bizzat Türkiye'dir. Hedef milletimizin ta kendisidir. Allah'ın izni ve yardımıyla, sizlerin desteğiyle tüm bu oyunları bozduk. Tüm tezgahları yıktık. Ülkemizin 2023 yolunda kararlılıkla ilerlemesini sağladık. Elbette hala olup biteni anlayamayanlar var. Hala 17-25 Aralık darbesini bizim kişisel meselemiz sananlar var. Hala 7 Şubat 2012'de MİT müsteşarımıza yapılan operasyonun manasını kavrayamayanlar var. Daha da geriye gidersek hala 27 Nisan bildirisine karşı 28 Nisan 2007 yılında hükümetimizin ortaya koyduğu dik duruşun önemini Şunun da altını çiziyorum. Gazze meselesini, Suriye meselesini, Irak meselesini, Mısır meselesini, Libya meselesini bugün hala yerel olarak gören, lokal olarak görenler var. İçeride ve dışarıdaki gelişmeler Türkiye'nin dış siyasetiyle olduğu kadar iç siyasetiyle, özellikle de bağımsızlığıyla yakından ilgilidir. Bize Gazze ile ilgilenmeyin, Suriye ile, Irak'la ilgilenmeyin diyenler aslında içeride tasarım yapmak için, içeride vesayeti güçlendirmek için bunu savunuyorlar. Şunu unutmayın değerli kardeşlerim. Mısır'da gençlerin tahrik edilerek sokağa çıkarılması ve kanlı bir askeri darbe yapılması Gazze ile ilgilidir. Sayın Mürsi'nin ilk icraatlarından biri Refah kapısını açmak olmuştu. Darbecilerin ilk işi de orayı kapatmak oldu. Bakın şu anda Gazze'de gıda yok. Gazze'de ilaç yok. Ve şu anda ilaç olmadığı için yavruların kolları ayakları kesiliyor. Refah kapısını Mısır hala açmıyor. İnsani yardım ya. Aç kapıyı. Bu insani yardımlar girsin. İşte darbe hükümetlerinin durumu budur. Sıfatı budur. Sayın Mürsi İsrail zulmü karşısında dimdik duruyordu. Darbeciler ise çıtlarını çıkarmıyor. İşte aynı durum Türkiye için de geçerlidir. MİT krizi, Gezi olayları, 17-25 Aralık darbe girişimi. Şu anda da değerli kardeşlerim bir monşerin Cumhurbaşkanı adayı olarak tezgaha sürülmesi bir açıdan Filistin meselesiyle, Gazze meselesiyle doğrudan alakalıdır. Türkiye'de sussun istiyorlar. Türkiye'de İsrail zulmüne destek versin istiyorlar. Türkiye'de tepkisiz kalsın istiyorlar. Türkiye zalimin karşısında, mazlumun yanında durunca da işte böyle kirli ve haince girişimlerle Türkiye'yi oyalamak, değiştirmek, bağımsızlığının özellikle bir mesele olarak ortadan kaldırmak istiyorlar. Şu anda CHP'nin Monşer Cumhurbaşkanı adayının, Pensilvanya'nın, Pensilvanya medyasının, diğer bazı medya kuruluşlarının Gazze'deki zulmü perdelemek için gösterdikleri çabalara dikkat edin. Gündemi değiştirmek, hükümeti oyalamak, hükümetin dikkatini başka yerlere çekmek için hep birlikte çırpınıyorlar. Aslında İsrail'e lojistik destek sağlamak için kendilerine verilen rolü oynuyorlar. Milletin bu tezgahı Değerli kardeşlerim, bu tuzağı, bu komployu çok iyi görüyor. Milletim meselenin Gazze olmadığını, meselenin Türkiye'nin bağımsızlığı meselesi olduğunu görüyor ve zaten bunun için de bize destek veriyor. İşte 10 Ağustos bu yönüyle de önemli. 10 Ağustos Türkiye'nin gücüne güç katacak. 10 Ağustos yeni Türkiye'nin kapılarını ardına kadar aralayacak. 10 Ağustos inşallah bir kez daha tam bağımsız Türkiye'nin zaferi olacaktır. Kardeşlerim, eski Türkiye'nin tartışmalarını, kutuplaşmalarını, sanal sorunlarını artık geride bırakacağız. Türkiye'nin enerjisini heba eden nice sanal meseleyi gündemden kaldırdık. Önümüzdeki süreçte de 77 milyonu kucaklayan reformlarla toplumsal barışı daha da güçlendireceğiz. Şucu bucu demeden, Türk, Kürt, Arap demeden, Alevi Sünni demeden 77 milyonu bir olarak görecek hedeflerimize kilitleneceğiz. Mersin'deki bu iklimi inşallah diğer 80 vilayette de hakim kılacak, bütün enerjimizi sanayiye, ticarete, demokratikleşmeye, öncü Türkiye'ye sarf edeceğiz. İnşallah 10 Ağustos bir milad olacak. Teşkilatımızın bu önemli dönüm noktası için var gücüyle çalışmasını özellikle rica ediyorum. Şurada önümüzde 16 gün kaldı. 16 gün boyunca aralıksız çalışacak Mersin'den inşallah farklı bir sonuç elde edeceğiz. Mersin dayatma adaya oy vermeyecek. Ben buna inanıyorum. İnşallah Mersin büyük, güçlü yeni Türkiye lehinde oyunu kullanacak. Bir kez daha Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkemiz, milletimiz, Mersin ve tüm şehirlerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Durmak yok. Yeniden kavuşmak, yeniden kucaklaşmak umuduyla sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Günün anısına AK Parti Mersin İl Başkanımız İsmail Taşpınar Sayın Başbakanımıza bir hediye takdim edeceklerdir. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, İftar programımız burada sona erdi. Teşrif eden başta Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendi olmak üzere tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yaklaşmakta olan bayramınızı şimdiden tebrik ediyoruz.